Evet arkadaşlar, sizlerden gelen sorulara yine toparladım. İkinci bölümdeyiz. Bakın burada iki tane köklü ifademiz var. Bunların toplamını soruyor. Böyle olduğu zaman şunu yapın. Yani köklü ifadeleri biz rasyonel sayı olarak yazabiliriz. Bu da ne olur? 49 bölü 100. Burada 225 dışarıya 15 diye çıkar. 100 dışarıya 10 diye çıkar. Artı 49 7 diye çıkar. 110 diye çıkar. Bunları topladığımız zaman ne olur? 22 bölü 10 yani 2 tam onda 2 olur. Yani Ceyhan olacak cevabımız. Şimdi ikinci sorumuzdayız. Şimdi ikinci sorumuzda işte çemberin çevresinin formülünü vermiş, yarıçapını vermiş, yani R'yi vermiş. Pi zaten 3. 2 tam tur döndüğünde diyor. Şimdi arkadaşlar bir tam tur dönerse ne olur burada? Bir tane çevre olur. Yani bir tur demek bir çevre demek. Yani bir çevre anlamına gelir. Bu da nedir? 2 çarpı pi çarpı R yani 2 kök 3. Buradan bir çevremiz ne olur? Bakın 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 kök 3. 2 tur attığı zaman ne olur? 2 tane çevre yani 24 kök 3 gitmiş olur. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ne diyor bana? Aşağıdaki sayılardan hangisi çıkarılırsa diyor irrasyonel sayı değildir sonuç. 24 kök 3'ü 24 kök 3'ten çıkartırsam ne olur? 0 olur. 0 irrasyonel sayı değildir. Şimdi devam edelim. Bu sorumuzda şöyle bir şey var. Bunları A kök B şeklinde yazabiliriz. Yani bunu 3 kök K olarak yazarım. Bunu 2 kök K olarak yazarım. Bunu da 4 kök K. Şimdi arkadaşlar eksi ve artımız var burada. 3 kök K ile 4 kök K'yı toplarsam 7 kök K. 2 tanesini çıkarırsam ne olur bunun sonucu? 5 kök K. Bunu da kök içine alırsam bu içeriye nasıl girer? 25 olarak girer. Yani 25K olur kök içinde. Cevap ne olacak burada arkadaşlar? Adana olacak. Devam edelim. Bu sorumuzda diyor ki kısa kenarım kök 2, çevresi kök 72. Yani kök 72 demek ne demek? Kök içinde 36 çarpı 2'den ne olur? 6 kök 2. Burası kök 2 ise bu da kök 2'dir. 6 kök 2 olabilmesi için ne kaldı? 4 kök 2 kaldı. Yani buralar neymiş arkadaşlar? 2 kök 2. Şimdi önce metrekaresi kaç lira? 50 liraymış. Şimdi bu perdenin kaç metrekare olduğunu bir bulalım. Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorum. Ne yapar? Burası 2, 2 kere 2 4. Metrekaresi 50 lira olduğuna göre 4 metrekare ise 4 çarpı 50'den ne yapar bunun sonucu? 200 lira para öder.
Şimdi geldim diğer sorumuza. Diğer sorumuza diyor ki şu kalemi biraz koyulaştıracağım arkadaşlar. Kırmızı sanki görünmüyor gibi. Evet, bu daha güzel oldu. Şimdi burada 32 demek 16 çarpı 2 yani 4 kök 2 yapar. Ne olur? 12 kök 2'den 4 kök 2 çıkarırsam ne olur? 8 kök 2. Yani şöyle bakın. 8 kök 2 çarpı 2 kök 3 artı sarı kutu. Neymiş bunun sonucu? 18 kök 3. Şimdi bunun sonucunu bulalım. 18 kök 6 pardon. Çarparsam ne olur? 16 kök 6. 18 olması ne lazım? Buraya 2 kök 6 lazım. Yani sarı kutu neymiş? 2 kök 6. Buraya 2 kök 6'yı yazdım. Bakın 27 demek 3 kök 3 demektir. Şimdi 3 kök 3'ü şunu karşıya artı olarak gönderirsem 2 kök 6 ile mavi karenin çarpımı ne olması lazım burada? 12 kök 3 olması lazım. Şimdi o zaman ne yaparım ben? Şunu her iki tarafı 2 kök 6'ya böleyim. Yani denklemlerde olduğu gibi bakın bunlar gider. 2 kök 6 burada kalır. Şimdi bununla bu sadeleşirse ne kaldı burada? 6. Bununla bu sadeleşirse ne oldu? Bölü kök 2. Şimdi arkadaşlar paydayı kökten kurtaralım. Yani ne yapabilirim ben bunu? Kök 2 ile genişletebilirim. O zaman ne olur? Payda normal rasyonel sayıya dönüşür. 6 çarpı kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 olur. Bu da sadeleştirdiğim zaman 3 kök 2 olur. Kök içine aldığım zaman ne olur bu? 9 çarpı 2'den kök 18 olur. Yani cevap ne olacak burada? Bursa olacak. Burada diyor ki işte A, B falan. Bana bunu gönderen arkadaşım zaten A'yı B'yi bulmuş bakın. Şimdi B'yi bulmak için ne yaparım ben? 12 üzeri 2 ile 5 üzeri 2'yi çarparım. Yani nedir burada B? 60 üzeri 2'dir. Şimdi A'yı nasıl bulurum? Bakın 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 2'yi çarparım. A nedir burada? 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2'den 9 üzeri 2 ya da 3 üzeri 4 de diyebilirsiniz. Bir şey olmaz. Şimdi ne diyor bana? B'nin A'ya bölümü. Yani 60'ın karesini ben neye böleceğim? 9'un karesine. Şimdi arkadaşlar şunu yapabiliriz. Bakın ben bunu ikisinde de 3 olduğu için 3'ün yani 30'un karesi çarpı 2'nin karesi diye yazdım. Diğerinde 3'ün karesi çarpı 3'ün karesi diye yazdım. Bakın bununla bu sadeleşir. Burada ne kalır? 10'un karesi. Bunu çarptığım zaman 10'un karesi ile 2'nin karesini çarparsam ne olur? 20'nin karesi bölü 3'ün karesi kalır. Bu da ne oldu? 400 bölü 9 yani Denizli olması gerekir. Diğer sorumuza geldim. Diyor ki sol tarafta rasyonel sayı olan işlemler olacak. Sağ tarafta irrasyonel sayı olan. Bakın burada 3, 6, 9. Bir kere kök 9 eder. İrrasyonel etmez. Yani A şıkkı yanlış. Sarı yerine kök 9 gelmez. Şimdi şuraya bakalım. Bakın bu kök içinde 1 bölü 10.000 demektir. Bu da dışarıya 1 bölü 100 diye çıkar. Bakın burası irrasyonel sayı değil. Sarı kutuya olmaz.
Devam ediyorum. Burası 1 bölü 9'dur. Yani şunun sonucu 1 bölü 9 eder. Rasyoneldir. Bu olur zaten. Şimdi şurayı deneyelim bakın. Böyle sorular geldiği zaman şunu parçalayın arkadaşlar. Yani sayılar çarpmayın. 4 çarpı, bakın 28 yerine 4 çarpı 7 yazıyorum. Şu 7 zaten var. 4'ün karesi çarpı 7'nin karesi dışarıya rasyonel sayı olarak çıkabilir. O zaman bu da olmaz. Cevap ne olacak burada? Denizli olacak. Çünkü şurayı yaptığımız zaman bakın ne olur? 2 artı 3 bölü 4'ten 11 bölü 4 eder. Bu adam irrasyonel sayıdır. Burası da sadeleştirildiği zaman, yani bununla bunu sadeleştirsem 9 kalır. 9 çarpı şunların çarpımında 36'dır. Bakın bu da 3 çarpı 6 diye dışarıya çıkar. O zaman cevap ne olacak burada? Denizli olacak. Bu sorumuzda da yamuğun alanını falan vermiş ama bizim yamuğun alanıyla işimiz yok burada arkadaşlar. Şunu düşünün bakın. Şu uzun kenar nereye denk gelmesi lazım? Bakın şuranın tamamı. Şurası. Yani neymiş bu? 40 kök 2. Şöyle düşünün. Yani şurada bir dikdörtgen oluşturalım şöyle. Şu mavi. Bakın bu mavi dikdörtgenin aynısından bir tane de aşağıda oluşur şurası. Şimdi şu kısa olan kenar şuraya denk gelir. Yani şu kısma denk gelir. Burayı kırmızıyla yazayım. Bakın şuradaki kırmızı olan yere denk gelir. Kırmızı olan yerin neymiş bu? Uzun kenarı. Aynısından bir de şurada var bakın arkadaşlar. Şimdi bana ne kaldı? Sadece şuradaki kısa kenarları bulmak kaldı. Orada kısa kenarlar, bakın şurayı uzattığım zaman şöyle uzatırsam 32, 40 olması 8 lazım. Yani buraya 4 kök 2, 4 kök 2 yazabilirim. İkizkenar çünkü bunlar eşit olmak zorunda. O zaman kısa kenarlarım nedir benim? 4 kök 2. Şimdi yapalım o zaman işlemimizi. Şu mavilerden birinin alanı ne olur? 40 kök 2 çarpı 4 kök 2'den ne yapar? 160 çarpı 2 yani 320. Burası 320. Şimdi arkadaşlar burası 320 ise, yani şu bir tanesinin alanı 320 ise bir 320 de burada vardır. Daha sonra şurayı bulayım. Bakın yani şu kırmızı olan yeri. 32 kök 2 ile neyi çarpıyorum ben yine? 4 kök 2'yi. Bu da ne yapar? 128 çarpı 2'den ne yaptı? 256. Şimdi burası 256. Bunun aynısından bir de burada var 256. Yani ne yaptı toplamda? 512. Şimdi burada da 320, 320, 640 vardı. 640 ile de 512'yi toplayalım. Ne yaptı? 2, 5, 6, 5 daha ne yaptı? 11, 1152 yapar. Yani cevabımız neymiş burada? Ceyhan olacakmış.